Sorun yok.
Cancel that.
Çektim
B bastım.
İki oldu, geldi çok.
Safe aldım. Aldım. Ev aldım.
Copy cash drop. I'll fly it.
Bastım, bir tane daha aldım.
I'll take passenger.
Nereye gidiyorsun?
Seç beni. Bence buraya.
Arkaya da dönebilirsin.
Going this way.
O ne lan, bu ne? Koş koş, in in in.
Downladım onu bu arada.
Neye düşüyoruz? Allah peygamber için açıklasın şu oyunu. Birimiz F yapsa ya bize. Kalk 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 kalk.
Biz neye düştük orada? Ça- çarpmaya mı?
Anlamadım ya. Atmadık ki. Durdum ben orada. Şunlara rushlıyorum bu arada. Altımızda adamlar.
Araç indi.
Önümde adam.
Mark out. Wait, cancel that.
Orada adam yok ki zaten.
Kırık. Adam buraya gelmiş.
Yemedi. Nerede lan?
Wow.
Arkada mı?
Sanki bize.
Movement. Enemy marked. Disregard that.
Ne çabuk oraya gittin?
Ondan mı? Kim orada?
De mi a faszom, ha geci?
<laughs> Birileri gene küfür yiyor.
Fatih'e sövüyorlardı da.
Atsanıza bana.
Bounty alıyorum ben.
Aha aha aha.
Para lazım bana.
Maviye maviye.
Evi aldım attım.
Found some cash here.
Mavi ghost oldu abi.
I'm moving.
Yeşile gitmiş olabilir mi?
Geçti. üç. Arabayla gitmişler sanırım.
Olabilir.
Araba.
Olabilir.
Vehicle here. Going in. Never mind. Cancel that.
Ben ghostum.
Kulaktan gel.
Ben de ghostum.
O ne?
Sağda da var. Sağınızda adam var.
Şunu al.
Şurada.
Şu.
Sol da var. Sola dikkat et.
Öldü sağınız.
Got it.
Bastım.
Çıktım var.
İki kişiler.
Ali bitirme. Bitirme, geliyor. Birini nokladım adamların ya.
yedi stun'ı.
Ya herkes niye?
Sana.
Benim mi o değil.
Ah siktir.
Enemy marked. Never mind.
İki kişi daha var. O da down.
iki down. üç down. Şu kaldı. Tamam.
Cancel that.
The wipe. Havada var. Havaya sıksana.
Kırık kırık.
Geldi.
Bastım U A V.
Bir daha var. Bir daha var.
İşaret.
Noko. Nokladım onu. Bir canı falan var. Öldü.
Turuncu mu?
Hı hı.
Böyle bir şey yapamayız ya oraya çıkmadıkça. Benlik yardım yok gibi bir şey.
Bunlar ne yapıyor lan? Nok. Ali şunu çekemez misin? Stadyum çatısını.
Göremiyorum ki. Hiç gözükmüyor şu an.
Aha çektim lan. Ötekinden nokladım. <laughs>
Yukarıda. Kırık adam. Oy, ikiler. Biri kırık, biri beni yok etti.
Salt geldi.
Nok.
Evet, cross koy bize ne?
Nok abim nok. Bir tanesi nok.
Yok, iki var orada ona göre.
Öksürüyor.
Tamam, o da nok galiba.
Değil, atladı. Helal.
Hı.
Değil mi? Öldü.
Ölecek.
Contact.
Bu değil.
Arkadan yeni biri geldi.
O ne lan?
Bir daha var. Bir.
İçerideki?
Öldü.
Ona bir dersini verelim.
Burada da var da.
İkizde adam mı var?
Bu ne lan?
Evet var var.
Daha ikiz.
Nok ikiz. Çaktım airstrike'ı da.
Gelen
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Altta adam geliyor. Nok.
Ben burada bir squad öldürdüm yalnız.
Man ما بقى هيدا هون ما بقى.
Aa, aa, aa.
İki tane daha var.
o da burada bir.
R T B for resupply.
Team wipe.
Oo, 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 oo. Ne diyor oğlum onu?
Şuradan bir para harcayacak.
Üstümüzde adam var üstümüzde.
O ne lan? Önümde adam.
Ya, e, airport'ta adam var.
Evet gördüm. Vuracağım. Knock.
Attım airstrike'ı.
Alt önümde de var. Önümde stunlıyım şu. Hala bana vuruyor, gördün mü? Beyin yok.
Bu adam paraşüt beyler. Evet paraşüt.
Evet evet. Knock. Ay çok güzel vurdum ama.
Ne güzel düştü lan.
Çok çok fena yedi.
Bir tane daha var.
Aa çakıldı.
Hani
O da knock.
Arkadaş.
أنا و... أنا والطقس هون.
önümdeki ikiliye gidiyorum. Bakıyor adam.
Knock.
Bir tane.
Şöyle bir şey yapsam.
Bir tane daha var orada.
beş saat yedi. Afiyet olsun kardeşim. Double kill wipe.
Alsana Emre.